Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve Samsung Galaxy'nin katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. N B A'in bizim için seçtiği en iyi hareketleri Kaan Kural'la birlikte konuşmaya devam ediyoruz. Ve acayip bir hafta Kaan abi.
Valla en iyi hafta olabilir. En iyi haftalardan biri o kesin de en iyi hafta olabilir.
Yani senle biraz şöyle bakınırken bir numaraya girebilecek birden fazla aday gördük. Yani o yüzden kimi kafamızda bir numaraya koyacağımızı bilmiyorum ama bir şey biliyorum efendim. Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da ihtiyaçlar sizden, teknolojiler ihtiyaçlar sizde, teknolojiler de MediaMarkt'ta. Airfryer'dan blender'a, kahve makinesinden çay makinesine binlerce teknoloji MediaMarkt'ta sizi bekliyor. Ramazan'da siz de MediaMarkt nokta com nokta tr'ye girerek hayatınızı kolaylaştıracak teknolojileri keşfedebilirsiniz. Oraya da bakmayı unutmayın diyelim ve heyecanlı hareketleri de alalım Kaan abi.
Bakalım, e, gerçekten çok güzel bir hafta. E, bu biraz hani e, hareketin güzelliğinden çok fake'in güzelliği diyelim. Hani uçurmuş ama biraz şansa bitiriyor tabii.
Evet.
Yani öyle yukarı atıyor ama öyle bir uçurmuş ki Keon Ellis'i, Jamal Murray. E, bahçeye yollamak bu işte gerçekten. E, burada da abi müthiş bir blok.
Müthiş bir blokçu Isaiah Hartenstein'dan.
Bir de pozisyonu çok iyi okumuş. Yani oraya gideceğini çok iyi biliyor. Diğer taraftan uzaktan geliyor. Öbür alçak posttan geliyor ve iki eliyle çok güzel bir noktaya çıkıp Jalen Duren'a hiç ihtimal bile vermiyor tabii.
Zaten Isaiah Hartenstein ne kadar özel bir oyuncu olduğunu görüyorsun. Yani kendi adamını savunuyor. Diğer taraftan da alley-oop tehdidini savunabiliyor. Ee, gözü çok başka yerde. Yalnız blok demişken bir, bir durmak lazım burada.
Abi, abi bu ya bu nasıl bir insan ya? İnsan mı bu ya? Şutu atan iki on beşlik Chet Holmgren topu havada alıyor elinden ya Wembanyama.
Ve step back üzerinden atıyor. Yani geriye bir adım atarak Chet Holmgren o şutu atıyor aslında.
Aynen.
Ve yani blok da yapmıyor. Topu elinden ver bakayım diye çekiyor.
Ya bu bambaşka bir standart uzanabildiği nokta bana itibariyle. Wembanyama'nın Wembanyama'lık yaptığı bir pozisyon yani.
Ve o maçta mükemmeldi bu arada. Yani Spurs'un bu sezon aldığı en iyi galibiyetti bence. Phoenix galibiyetiyle birlikte sezon başındaki. Wembanyama da yılın çaylağı ödülünü o gece aldı. Yani ulusal televizyonda Chet Holmgren'e karşı üzerinden blok yaptı, üzerinden üçlük attı. Mükemmel bir maç çıkardı.
Ee, N B A genelde bu e, crossover'la oyuncuların yere düşmesine bayılıyor sendelemeleri ama genelde burada savunmacılar sendeleyip düşüyorlar. Burada gerçekten bilek kırma budur. Moses Moody yere seriyor adeta Landry Shamet'ı. Ee, ankle breaker'ın en güzel örneği bu bence.
Ve Chet Holmgren. Bu da acayip bir smaç. Bu da acayip bir smaç.
İnanılmaz gerçekten. Ters yakalıyor, topa hakim olmak yerine bitirmeyi tercih ediyor ve bloğu engellemeye çalışan e, Alperen'in faulüne rağmen o da harika bitiriyor gerçekten.
Bu da
Bir DeMar DeRozan klasiği var beş numarada. Çok sever bu hareketi. Çok da estetik yapıyor.
bayılır. üç yüz altmış yapıp muazzam paslar da veriyor. Burada da bitirdi. Tam bir balet gibi ya. Yani müthiş piruet yapıyor. J- jimnastikçi gibi bir akrobasisi var.
Ve DeMar DeRozan'ın sevdiğim bir tarafı yine sezonun sonunu, yani Chicago'da farklı bir liderlikle oynuyor. Yani Chicago her sezon sezonun sonunda play-in için bu savaşı veriyor. Evet, belki tavanı çok kısıtlı bir takım ama ortaya konulan malzemeden, yani sahadaki malzemeden çok daha fazlasını alıyorlar. Sezon sonunda özellikle DeMar DeRozan da onların lideri.
Valla benim için haftanın birincisi bu. Ya bu, ya bu, bu inanılmaz.
Takım oyunu.
Bir kere topu oyunda tutması Moses Moody'nin inanılmaz bir çaba. Draymond Green hiç bekletmeden ilerideki bounce pass'la Curry'e veriyor. Curry de hiç bekletmeden acayip bir alley pasıyordu ama her şey Moody'nin bu çabasıyla başlıyor. Devamı ise tamamen bir şiir yani.
Biraz şey gibi abi bu. iki binlerin ortasında bir Ruud van Nistelrooy golü vardı Real Madrid'in. Böyle yedi kişi oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor takım oyunuyla. Yani Ruud van Nistelrooy volesine benzer bir pozisyon Golden State Warriors'ta.
Ha, hareketin yalnız şeyi aslan payı Moody'de. O, o topu kurtarması inanılmaz.
Burada da N B A bir e, oyun yapmış bize. Josh Hart'ın son saniyesini atmış. Yani çok zor bir son saniye atıyor burada ama pozisyon öncesini göstermiyorlar. Donte DiVincenzo'nun burada uçarak yaptığı bir faul var.
Ausar Thompson'ın bacaklarını kırdığı neredeyse. Yani New York kayırılıyor efendim. Büyük takımlar kayırılıyor. Bu pozisyondan da belli.
Evet.
Ba- haftanın hareketlerine koymuşlar. Donte DiVincenzo'nun Ausar Thompson'a yaptığı faulü ki, bedelini kim ödeyecek?
Hakikaten bu, bu tam bir New York'ta kara geceydi. E, New York'ta kara geceden Josh Hart çıktı.
Ee, bu arada bir başka... Ah!
Bu da bir olabilir şimdi bak. Bu çok dengeli bir son saniye çünkü.
Aynen öyle. Artı bunu şeyle düşünmek lazım. Son son dört dakikada beş üçlük atıyor. Strus beşincisi bu. Yani diğer dördü maçı e, ortaya getiriyor. Sonda basket buluyor Dallas. Maçı kazandıracak bir hamleye daha ihtiyaç var. O hamleyi de orta sahadan.
Az önceki açıdan da Markieff Morris'in görüntüsü mükemmeldi bu arada.
Evet abi.
Bakışı mükemmel. Acı dolu bakışları vardı. Onda böyle bir zaten şeyi arabesk bakışı vardır. Mükemmel bir şut, mükemmel bir an.
Ve bir numarada aslında haftanın ödülü değil, bir e, ömür boyu başarı ödülü. kırk bin sayıyı aşan dünyadaki ilk oyuncu N B A'deki. Tarihte ikinci bir oyuncu bunu yapabilir mi? Hakikaten büyük soru işareti ama e, dediğim gibi bu haftanın en iyi hareketi değil ama bir kariyer başarı ödülü, kırk bin sayı LeBron James.
Kaan Kural'ın da en sevdiği sayıdır kırk bin. Özellikle N B A'nin normal sezonu sadece dahil etmesini çok seversin ben.
Aynen. Ben de hep söylüyorum. Ben, bence LeBron'un kırk sekiz bin küsur sayısı var şu anda.
Ee, o yüzden senin için kırk sekiz bin küsürüncü sayısı bu. Senin için farklı bir anlam.
Aynen öyle.
Yani N B A bunu yapıyor ama bence bir yerine bunu ona koyabilirler bu arada. Bir yerine yani bir ustalara saygı kuşağı yapıyorlar burada ama bir olacak çok hareket var bu arada.
Var var.
Sen ne diyorsun? Warriors mı diyorsun?
Ben Warriors diyorum ya. Yani Wembanyama'da aklım kaldı ama Warriors diyorum.
Ben galiba ortada çok karıştırdılar.
Strus musun sen?
Ben Hadi ben de Wembanyama diyeceğim.
Strus demiyorsun.
Yok şut demiyorum.
İyi.
Çünkü orta saha abi ne olursa olsun. Yani inanılmaz bir şut ama N B A tarihinde en uzak mesafeyle ikinci buzzer beater oldu bu arada.
Doğru. Doğru, doğru. Ama şeyi unutma. Onu biraz şey gibi düşünelim. Son dört dakikadaki beşinci üçlük gibi düşünmek lazım.
Evet, doğru diyorsun. Ama galiba Wembanyama'nın yani bir, bir bütün olarak alırsam Wembanyama'nın o maçı şaheserde e, Wembanyama'nın pozisyonu alacağım. Bakalım bir hafta sonra Alperen'in top çalıp sonra hücuma gelip bel arkası pas verdiği hücumu koyacaklar mı?
Aaron Gordon'ın bir smacı var.
Ki o da var. Anthony Edwards'ın bloğu var. Bu hafta da çok manyak hareketler oldu.
Abi Aaron Gordon'ın Boston maçında bir takip smacı var. Of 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 of.
Yani bunları almazsanız N B A peşinize düşeceğiz. O yüzden şimdiden gelecek haftaya mektubumuzu yollayalım.
E, Aaron Gordon'ın smacı, ben şimdiden bir ilan ettim, onu söyleyeyim de.
Aaron Gordon, Anthony Edwards ve Alperen'i bekliyoruz gelecek hafta. Çok teşekkürler Kaan Kural.
Ben teşekkür ederim.
MediaMarkt ve SamsungGalaxy ile her hafta buradayız efendim. Hareketleri konuşuyoruz. Bazılarını çok seviyoruz, bazılarını beğenmiyoruz. Sizin de favori hareketinizi lütfen aşağıya bekliyoruz yorumlara. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.